Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Ben okul öncesi alan öğretmeni Onur Teke. Bugünkü videomuzun konusu öğretmen atamaları. Ee, beni düzenli takip edenler bilir, etmiyorsanız abone olarak edebilirsiniz. Hem atama durumlarına yönelik hem de sınava hazırlananlar için soru çözümleri videoları paylaşıyorum. Aslında bugünler atama videosu çekmeyi düşünmüyordum. Soru çözümleri yapmayı düşünüyordum. Çünkü en son videom atama üzerineydi. Ancak dün bir gelişme oldu. Ne gibi bir gelişme oldu? Cumhurbaşkanı ve Milli Eğitim Bakanı atamaya dair açıklamalar yaptılar. O zaman hemen konuşalım hocam. Neydi durum? Ne bekliyorduk? Ne seviyedeydik? Ne gibi açıklamalar yapıldı? Ve şu an ne seviyedeyiz? Arkadaşlar, durumumuz en son sınavdan önce Mehmet Şimşek'in net bir açıklaması olmuştu. E, sınavdan diyorum pardon, seçimden önce. Mehmet Şimşek demişti ki emekli olanlar kadar atama yapacağız. Net bir açıklamaydı. Zaten ben yetkililerin ya konuşmamasını, konuşuyorsa da net konuşmasını isterim. Mehmet Şimşek her konuda net konuşur. Bu yüzden Mehmet Şimşek'i severim. Ee, emekli olanlar kadar atama yapacağız dediği için en son videomda şöyle demiştim. Ben kontenjan dağılımlarının Mayıs ayının sonu gibi verilmesini bekliyorum. O zamana kadar net bir adım beklemiyorum. Hatta ben bunu söyledim diye biraz tepki gösterenler, bana kızanlar olmuştu. <laughs> Bazen onlara gülüyorum. Hem fikirlerine saygı duyuyorum, onlara da değer veriyorum ama bazen de neden böyle yaptıklarını anlayamıyorum. Çünkü şöyleler, e, yetkililerin olumsuz çalışmalarını duydukları zaman veya hoşa gitmeyen bir açıklamalarını duydukları zaman onu sanki biz söylemişiz gibi algılayabiliyorlar. Artık ekranda bizi gördükleri için midir bilmiyorum. Mesela ben Cumhurbaşkanı şöyle dedi diyorsam bilin ki Cumhurbaşkanı öyle demiştir. Bunu ben uydurmamışımdır. Veya Yusuf Tekin Milli Eğitim Bakanı şöyle bir çalışma yaptı demişsem bilin ki gerçekten o çalışmayı yapmıştır. Ve bunu ben yaptırmamışımdır. Ben ona yap dememişimdir. Gerçekten o yapmıştır. Ben bunu size sadece duyurmuşumdur. Ve ona yönelik bir fikrim varsa söylemişimdir. Fikrim olumluysa olumlu söylemişimdir. Fikrim olumsuzsa olumsuz söylemişimdir. Bu yüzden burada bence tepkileri yanlış adrese gösteriyorsunuz. Bunun sebepleri farklı olabilir. Hani belki oralara tepki göstermekten çekiniyor olabilirsiniz veya gerçekten ekranda bizi gördüğünüz için o kararları bizler alıyoruz zannediyor olabilirsiniz. Onun sebebini bilemiyorum ama durum budur. E ne olmuştu? Mayıs sonuna kadar net bir açıklama bekliyoruz demiştik.
Daha sonra kabine toplantısı yapıldı dün ve toplantıdan atamayla ilgili bir karar çıkmadı. Sonrasında Cumhurbaşkanı'na atama sorusu soruldu ve Cumhurbaşkanı şöyle bir açıklama yaptı. Bir miktar atama yapacağız. Takip edenler bilir ki ben böyle açıklamaları sevmem. Ya konuşmayın ya da net konuşun. Bir miktar atama ne demek? Tabii ki bir miktar atama yapacaksınız. Bunu biz de biliyoruz. Bizim merak ettiğimiz şu. O miktar kaç adet? Kaç kişiye atayacaksınız? Ve daha önemlisi ne zaman atayacaksınız? İnsanlar bunu merak ediyor. Neden? Ona göre hareket edecekler. Ona göre hayatlarını planlayacaklar. Daha sonra yani ortada kaldı bu. Hatırlarsanız daha önce Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de buna benzer bir açıklama yapmıştı. Demişti ki öğretmenleri mutlu edecek kadar atama yapacağız. Ben o zaman da tepki göstermiştim. Çünkü böyle bir açıklama olmaz. Milli Eğitim Bakanı böyle bir açıklama yapmaz. Cumhurbaşkanı böyle bir açıklama yapmaz. Net konuşur bu kişiler. Çünkü yetki sahipleridir. Henüz bir çalışmanız yoksa konuşmazsınız. Bir çalışmanız olduğunda da net şekilde bunu söylersiniz. Çünkü belirsizlik insanları üzer. Belirsizlik insanları korkutur, kaygılandırır, kuşkuya düşürür. Buna gerek yok. İnsanlara bunu yapmayın. Ya net konuşun ya da bekletin veya şu zaman net konuşacağız deyin. O da bir net açıklamadır. Yok. Bu yapılmadı. Evet, Cumhurbaşkanı'nın açıklaması buydu. Ee, daha sonra Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de atamadan bahsetti. Ama o da net konuşmadı. Yusuf Tekin de dedi ki çalışmalar yapıyoruz. Ee, Hazine ve Maliye Bakanlığı ile görüşerek atama yapacağız. Ama ne kadar yapacaksınız? Daha bugün kabine toplantısı olmadı mı, görüşmediniz mi? Kabine toplantısında siz Milli Eğitim Bakanı olarak Hazine ve Maliye Bakanı'yla atamalara dair bir şey görüşmediyseniz ne zaman görüşeceksiniz? Sizin bakanlar arasında görüştüğünüz yer kabine toplantısıdır çünkü. Bu görüşmeler orada yapılır. Yani bakan bakanı telefonla arayarak işte günaydın sayın bakanım nasılsınız diye konuşarak bunu konuşmaz. Veya bakan bakanla öğlen yemeğine çıkarak atama konuşacak değil. Oranın bir yeri zamanı vardır. O da kabine toplantısıdır. Siz kabine toplantısında bunu konuşmadıysanız ne konuştunuz? Bilemiyoruz diyerek devam edelim. Evet, peki kendi sorduğum soruyu kendim cevaplıyorum. Siz kabine toplantısında bunu konuşmadıysanız ne zaman konuşacaksınız? Evet, cevaplıyorum. Ne zaman konuşacaklar? Bana göre Mayıs ayında konuşacaklar. Çünkü benim beklentim o yönde. Daha önce söylendi. Emeklilik bekleniyor dedi. Emekliliğin de kesinleştiği tarihler Mayıs ayıdır. Ben Mayıs ayının sonunda kontenjanların, branş dağılımlarının açıklanmasını bekliyorum.
Ee, tekrar ediyorum. Mayıs ayında bekleme sebebim tamamen yetkililerin açıklamaları doğrultusundadır. Şimdi hocam Mayıs çok geç, hemen atama açıklansın diyerek bana tepki göstermenize gerek yok. Ben bakanlara haber gönderip Mayıs'ta açıklama yapın demiyorum. Onların açıklaması doğrultusunda Mayıs ayını öngörüyorum. Yani benimle ilgili bir durum yok değerli arkadaşlar. Yine de ben fikirlerinize saygı duyuyorum. Ee, bu şekilde peki hocam ne seviyedeydik, nereye geldik demiştik ya arkadaşlar. Kabine toplantısından önce bu seviyedeydik. Toplantı yapıldı. Cumhurbaşkanı konuştu. Milli Eğitim Bakanı konuştu. Hala aynı seviyedeyiz. O zaman bir adım ileri gitmedik. Çünkü net bir karar alınmadı. Net bir şey açıklanmadı. Net bir şey açıklanmadığı sürece, net bir karar ortaya atılmadığı sürece, net bir adım atılmadığı sürece hala aynı yerde saymaya devam edeceğiz. Peki hocam ne yapalım biz bu durumda? Her videomdan sonra bu soru geliyor çünkü. Ben aylardır ne söylediysem bu videoda da aynısını söyleyeceğim. Atanamayacakmış gibi ders çalışmaya devam etmenizi öneririm. Sonrasında atanırsanız düğün olsun bayram olsun bir iki ay, üç ay, beş ay fazladan ders çalıştım diye yanmazsınız. Bir zararınız olmaz, bir şey kaybetmezsiniz. Ama atamaya güvenir, aylarca bekler, yedi sekiz ay geçti. Ders çalışmaz ve en sonunda Allah korusun atanamazsanız o zaman çok şey kaybedebilirsiniz. Ne kaybedersiniz? Bir yılı daha kaybedebilirsiniz. Ders çalışır da atanırsanız bir kaybınız olmaz. Ama ders çalışmayıp da atanamazsanız kaybınız olur. Bu konu riske atılabilecek bir konu değil maalesef. Ee, içinizde bazı kişiler var. Şimdi biraz yine onlardan bahsedelim. Hep mutlu edici şeyler duymak istiyorlar. Saygı duyarım. İnsan güzel şeyler duymak ister. Zaten bu yüzden insanları en çok yalanla aldatırız. En çok böyle sahte vaatlerle onların gönlüne gireriz. Belki öyle şeyler bekliyorsunuzdur. Buna da saygı duyuyorum. Çünkü iyi şeyler duymak doğru olsun yanlış olsun insanı mutlu eder. Mesela deneyin günlük hayatınızda. Görünüşünü hiç beğenmediğiniz biri olsun. Ya sen bugün ne güzel olmuşsun deseniz o kişi sizle daha çok zaman geçirmek ister. E, o kişi kendini daha iyi hisseder, mutlu olur. Belki söylediğiniz doğru değildir ama ona iyi hissettirir. E, şu an sizlerin de bir kısmı bunu bekliyor olabilir. Ama ben bunu yaparsam duygularınızı sömürmüş olurum. E, hocam piyasada ama bunu yapanlar var, sen niye yapmıyorsun? Ben onlardan olmak istemiyorum. Ben gerçekten doğruları konuşmak, sizin için faydalı olanları konuşmak istiyorum. Ben bugün size toz pembe şeyler söyleyerek sizi belki mutlu edebilirim. Ama bu sizin bir yıl daha mutsuz olmanıza yarın bir gün sebep olabilir.
Ne demek istiyorsun hocam? Şöyle, ben size umut veririm, hayal satarım, umut veririm, hayal satarım. Bu durumda örnek beni beş bin kişi izlemişse yirmi beş bin kişi izleyebilir. Hep güzel şeyler anlattığım için. Beni yüz kişi seviyorsa iki yüz kişi sevebilir. Bu benim belki işime de gelir ama bu durum size zarar verir. Benim sattığım hayaller, benim sunduğum toz pembe düşünceler sizleri ders çalışmaktan alıkoyarsa ve sonra da atanamazsanız bir yılınıza mal olur. Ee, belki buna alışkın olduğunuz için herkesten bunu bekliyor olabilirsiniz ama ben bunu yapamam. Ne zaman ki Cumhurbaşkanı iyi bir şey söyler, ben de bunu size iletirim. Milli Eğitim Bakanı iyi bir şey söyler, ben de bunu size iletirim. Maliye Bakanı kötü bir şey söyler, ben de bunu size iletirim. Kendi fikrim varsa da eklerim, kimseyi aldatmadan, kimseyi kandırmadan. Evet, o yüzden tekrar ederek söyleyeyim. Ne yapalım sorusuna cevabım hep aynıydı. Yani bana beş yüzüncü de söyledi ne yapayım diye. Dedim ki her ihtimale karşı çalış, bir kaybın olmaz. Yani çalışmaktan kasıt illaki git dershaneye yazıl, online eğitim al, YouTube'a bak değil. Hangisi sana uygunsa. Dershaneye para vermek istemiyorsan kitap al, kitaptan çalış. Online eğitime girmek istemiyorsan YouTube'da bu kadar ücretsiz kanallar var. Onlardan birine çalış. Hiçbirini yapmak istemiyorsan çıkmış soruları al, haftada bir çöz, bilgilerini tazele. Çünkü bunları da söyleyenler oluyor. Hocam hiç kimse atanmasın istiyorsunuz. Herkes gelip kurumlara kayıt olsun istiyorsunuz. Ki beni bilen bilir kaç kişiye sen atan atanabilirsin, boşuna para ödeme demişimdir yani. Ama boş dur, durma da demişimdir. Bak bence sen atanacaksın, kayıt olmana gerek yok. Ama sen yine de her ihtimale karşı çalış. Ne zaman ki atanamazsan ben yine sana yardımcı olurum. Gerekirse kuruma indirim de yaptırırım. Bunları da söylemişimdir. Yani belki biraz yine tekrar söylüyorum. Piyasada yanlış kişileri gördüğünüz için, yanlış örnekleri gördüğünüz için herkesten kuşku duyuyor olabilirsiniz ama ben sana tedbiri elden bırakma diyerek, her ihtimale karşı ders çalış diyerek ne gibi bir zarar vermeye çalışabilirim? Yani birçoğunuzun da bana hak verdiğini görüyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Hani bu söylediğim kişiler sadece sesi çok çıkan bir azınlık. Yani sürekli her şeye karşı gelen, sadece istediğini duymak isteyen, sadece mutlu edici şeyler görmek isteyenler azlar ama sesleri çok çıktığı için biraz fazla ortalıkta görünüyorlar. Onlara karşı bizlerin doğru yaptığını savunan da birçok kişi var. Onlara da teşekkür ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı'ndan bahsettik, Maliye Bakanı'ndan bahsettik, Milli Eğitim Bakanı'ndan bahsettik. Beklentilerimizin değişmediğini, toplantının bir şeyi değiştirmediğinden bahsettik. Yapmamız gerekenlerin yine aynı olduğundan bahsettik. Ne zamanki net bir değişiklik olur, o zaman yine videomuzu çeker konuşuruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.